Yani çubuk nasıl kopuyor anlamıyorum ki. Yine arabanın dertleriyle sanayideyiz. Bu sefer de yağ çubuğunun ucu kopmuş. Nereye gidiyoruz? Oyun Fest'e. Girebilecek miyiz? Bekliyoruz. Pazartesi ben bir daha buraya niye geleyim? Öyle bir şey yok. Uğraşamayacağım şimdi başkalarına gitmekle. Alalım çubuğumuzu takalım gidelim. Girmiyor devam. Arkamıza vinç yanaştı. Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Arkadaşlar biz gelemiyoruz. O ne yapıyor? Bilerek ilk sınavdan geçiyor. Para çok vermek istedim. Yine kaldık. Böyle bir şey yok. Adam niye üstümüze üstümüze geliyor? Bu eski Volvo'larda <laughs> abi gelme üstüme. O bana geliyor vurmaya. En güzel benim arabam. İzmir Oyun Festivali canlı yayın başladı. Kanalıma hoş geldiniz. Nani? Lan fuar burası ya. Oğlum giriş burada. Aile önemli kardeşim. Buradan geri dönebileceğim mi Uzundere'ye çıkınca? Olur böyle şeyler. Hadi. Hadi Allah. Allah geldik ha. Vallahi geldik fuara. Hiç beğenmedik. Bok gibi yer yapmışsınız. Allah kimse kusura bakmasın. Evet arkadaşlar, Pet İzmir'e geldik şimdi. Oyun fuarı çok dandik. Biz de burayı gezelim dedik. Girişler de on liraymış zaten. Bize böyle güzel, çok güzel minik minik köpekler var. Bakalım. <laughs> Bakalım burada neler göreceğiz. İçeriden yine şey yaparız.
Evet, oyun fuarına gelip beğenmeyip hayvan fuarına geldik. Bakalım, evet. Kedi için beleş bir şeyler veren bütün standlara şimdi saldıracağım.
Ben de alacağım. Ne olur ne olmaz.
Sen, sen
Bir gün kedimiz olur. Bir saat bile durmadan kaçıyoruz. Hiçbir şeyi beğenmedik. Hiçbir şey yok. Saçma sapan. Kemal gelmiş bağırıyor, çağırıyor. Arka tarafta bütün standlar her yere ses. Yapamamışlar. Biz gidelim yemek yiyelim en iyisi. Gördüğünüz gibi hiç trafik olmayan bir yerde trafiğe karıştık. Bu bizim şansımız ya. Bugün bizim çıkmamamız lazımmış evden ya. Biz niye çıktık ki oğlum? Evde oyunumuzu oynardık. Hiç bokta yoktu yani. Tek olayı yani ne oldu? Kemal'i gördüm. Ben canlı daha önce görmemiştim. Kemal'in boyu beklediğimden kısaydı. Yok, gerçi bir şey beklemiyordum ben. Gayet beklediğim boydaydı.